Hepimiz ilham peşindeyiz. Her şeyi kendi akışına bırakmak ya da bir şeyler yapmaya karar vermek. İşte bu bize bağlı. Bu yıl bir sebepten dolayı dünyayı dolaştım. Ve sadece ne olduğunu söylemek yerine bunu size de gösterebileceğimi düşünüyorum. Merhaba arkadaşlar, ben İsmet. yirmi üç yaşındayım ve sevdiğim işi yapıp video üreterek dünyayı geziyorum. Şimdiye kadar yaptığınız tüm yorumlar için teşekkür ederim. Gerçekten inanılmaz güzel mesajlar aldım. Harikasınız. Biliyorum son yüklediğim videonun üzerinden aylar geçti ve neredeyse bir yıldır pek de video yüklemiyorum. Malum beş yüz gün kadar önce gezmeye başladım. Buna bağlı olarak video prodüksiyon işlerine odaklanmam gerekiyordu. İkisini bir arada yürütmek benim için imkansızdı. Aslında baştaki ana planım Türkiye'de kalıp haftalık YouTube içerikleri üretmekti. Fakat küçüklüğümden beri e, filmmakerlık odağında ilerlediğim için, kendimi bu alanda geliştirdiğim için buna da konsantre olamadım. Motivasyonumu dünyayı gezmeye karar vererek buldum. Ekonomik uçak biletleri, vizeler, doğru seyahat rotaları, bunların tamamını araştırıp dikkatlice izledim. Bu benim için çok büyük bir adım olacaktı. Çünkü daha önce hiç tek başına yurt dışına çıkmamıştım. İngilizce konuşamıyordum ve üstelik ailemin bu fikre nasıl tepki vereceğini de kestiremiyordum. Yani durum hiç kolay değildi. Söylemeden geçemeyeceğim. Gece gündüz uykusuz kalarak çalışıp biriktirdiğim Türk liralarım da malum altı lira olan dolar kuruyla pek bir para etmemeye başladı. Her şey ucu ucuna ilerleyecekti. Ama kulağıma sürekli fısıldayıp duran ses, eğer bunu şimdi yapmazsan bir daha hiç yapamazsın diyordu ve ani bir kararla, hayatımın belki de en hızlı kararı, önce Katar'a, oradan da Afrika ülkelerinden Uganda'ya uçak bileti aldım.
Once upon a time, somebody ran, somebody ran away, saying fast as
Planım basitti. iki üç ülkeden oluşan seyahatler planlayıp Türkiye'deki işlerimle bağlantımı da koparmamaya çalışarak seyahatlerime devam edebilecektim.
time we fell apart. You're holding in your hands the two.
Listemin başındaki Katar, hemen ardındansa en fakir ülkelerden Uganda'ya gidip aradaki farklılıkları gözlemledim. Afrika kıtası gördüğüm her şeyden farklıydı. En az elli sene geri ışınlanmış gibi hissettim. Zaman zaman ülkelere adapte olmak gerçekten çok zorlayıcı oluyordu ama bunca zaman hayalini kurduğum şeyleri yapıyor olmak gerçekten inanılmaz bir histi. Neredeyse bir ay sonunda ülkeye döndüm ve bir sonraki durağım Ukrayna'ydı.
Kiev'de birkaç gün dolaştım. Ardından Yunanistan'a geçip Atina'da bir hafta yaşadım. Frappe içip Akropolis'te gün batımını izledikten sonra Ürdün yollarına düştüm. Vadi Rum. İnanılmazdı. Bambaşka bir coğrafya. Havası, renkleri, kokusu, dokusu her şeyi farklıydı. Üç gece çöldeki kampta yıldızları izlerken uyuyakalıp gündüzleri yirmi kilometreden fazla trekking yaptım ve kayalara tırmandım. Türkiye'de birkaç hafta vakit geçirip Fransa ile seyahatime devam ettim. Eyfel Kulesi'ne çıktım. Karmaşık Paris metrosunda kayboldum. Ertesi sabah uçağa binip İtalya'nın Venedik şehrine gittim. Adeta suyun üzerinde yüzen bir şehir olan Venedik kesinlikle gördüğüm en otantik yerdi. Daracık sokaklarda yerlilerin arasına karışıp rastgele bir düğüne girdim, makarna ve pizza yiyip yeni arkadaşlar edindim. Ardından yeniden Türkiye'ye döndüm çünkü iki büyük işi planlayıp çekmem gerekiyordu. Önce İçişleri Bakanlığı için Ankara'ya gidip dört kişilik minik bir ekiple Polis Özel Harekat Başkanlığı'na sosyal medya reklam filmi çektim. Hayatımdaki en heyecanlı ve yorucu işti. on bir yaşımda oyuncak tabancalarla tutkuyla kısa aksiyon filmleri çeken bendeniz için durumun nedenle heyecanlı olduğunu bir düşünün. Cengaver ekip arkadaşlarımla birlikte onlarca saat çekim yapıp yüzlerce kahraman pöhle çalışarak saatlerce Sikorsky helikopterlere bindik ve en iyisi olana kadar ter döktük. İstanbul'a döndükten sonra sırada büyük bir gemi firmasına televizyon için reklam filmi işi vardı. Bu kez çekimlerdeki teknik ekibim neredeyse seksen kişi olmuştu. Türkiye'deki işlerimi tamamladıktan sonra seyahat listemi yeniden açtım. Bosna Hersek, Danimarka ve İsveç'i gezip Türkiye'ye henüz dönmüştüm ki gelen bir telefonla yeniden yola düşüp bu kez Batı Afrika'dan Sierra Leone'a doğru yola çıktım.
Deep in the ocean, dead and cast away, where innocence is burned in flames, a million miles from home, alone and fate.
Gönüllü olarak katıldığım insani yardım ekibiyle beraber ülkeyi dolaşmaya başladım. Ekipteki Türk doktorlarla kırsaldaki en yoksul köylere gidip hasta insanlarla ilgilenerek birkaç çikolatayı güldürdük.
Sound of iron shots step in my head, the thunder of the drums, deep space, a million miles.
İki haftalık yorucu tempo sonrasında Türkiye'ye dönüp bir süre ailem ve arkadaşlarımla vakit geçirdim. O sırada Ölüdeniz'e giderek hayatımda ilk kez yamaç paraşütü yaptım.
I want to feel Pain and the
Kelebekler Vadisi'nde çadır kampı ve yine ilk kez scuba diving yapıp sekiz metre derinlikte balıkları besledim. iki bin yirmi başlarına yaklaştığımızda listeme yeniden baktım ve sırada Birleşik Arap Emirlikleri vardı. Çocukluk arkadaşım Yigen'le beraber birer bilet alıp Dubai'ye gittik. Jiplerle çöl safarisi yapıp deveye bindik. Ve yeniden Türkiye'ye döndüğüm sonraki hafta kendimi Tanzanya'ya giden bir başka uçakta bulutlara bakarken buluverdim. Ülkedeki yoksul insanlara yardım götüren bir organizasyon için iki hafta boyunca çalışıp video içerikleri ürettim. Geriye doğru baktığımda yaklaşık beş yüz günde on dört ülke ve otuzdan fazla şehir gezip kırk sekiz bin kilometreye yakın yol gitmişim. Ayrıca yirmi beşten önce yapılacak yirmi beş şey listemdeki birçok şeyin de üzerini çizmişim. iki bin on dokuz için kesinlikle bundan daha iyisini dileyemezdim. Sık söylerim, yine söyleyeceğim. Eğer bir şeyi yeterince isterseniz ve o şey için çile çekmeye hazır olursanız o şeyi başarırsınız. Konu aslında kendinizi ne kadar umursayıp inandığınızla ilgili. Beni destekleyip motive eden mesajlarınız için tekrardan teşekkür ederim. Umarım gelecekte yeniden görüşmek dileğiyle. Harikasınız. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Üretin. Bir şeyler yapın. Evet, Kono'daki bütün olayı bitirdik ve Freetown'a geri dönüyoruz. Allah bilir kaçta Freetown'a varacağız. Say say. Yes, teşekkürler. İnternet yok, telefon hiçbir şekilde çekmiyor. Az bir param kaldı açıkçası. dört konserve kutusu dolusu. Yemeğim var. Her şeyi geride bıraktım. Bayağı öyle hissediyorum. Adım adım işaretler koyuyorum gittiğim yere.